Tırlar dolusu ağır silah, milyarlarca dolar kaynak, askeri eğitimler, tatbikatlar. İşgal ettikleri bölgelerde Suriye'nin petrollerini çalan Amerika ve kara gücüm dediği P K K, Haseke ve Deyrizor bölgelerinde geniş çaplı tatbikatlar yaptı. Haseke kırsalındaki Kasrak ve Tel Baydar üsleriyle Deyrizor'daki Konoko üssünde helikopter ve İHA'ların da yer aldığı tatbikatta gerçek mühimmatlar kullanıldı. Lübnan merkezli El Mayadin gazetesine göre Amerika tatbikatlara gerekçe olarak İsrail-Filistin savaşı ile birlikte üslere artan saldırıları gerekçe gösterdi. Mavi Ok adı verilen tatbikatlara Amerika'nın oluşturduğu P K K Y P G'nin sözde özel kuvvetleri de katıldı. Gazeteye konuşan yerel kaynaklar tatbikatın Amerika'nın P K K ile birlikte Suriye'de işgal altında tuttuğu bölgelerde birkaç gün sürecek tatbikat serisinin bir parçası olduğunu söyledi.